Peyzaj, kısaca etrafımızda bulunan şeylerin bütününü oluşturur. Bunlar ovalar, akarsular, nehirler, dağlar, sokaklar, insanlar, hayvanlar gibi doğada bir bütünlük sağlayan fiziki ve kültürel varlıklardır. Pencereden bakan birisi binaları, araçları, insanları görür. Bütünüyle baktığımızdaysa çoğunlukla binaların hakim olduğu bir şehir görünür. Bütün bu yapısal görüntünün nefes alamaz hale getiren sıkıcılığını gidermek için ferah yaşam alanlarının çoğaltılarak peyzaj çalışmalarının yapılması gerekir. Bu da peyzaj mimarlığını ortaya çıkarır. Peyzaj mimarlığı bilgi birikiminden faydalanarak insanların daimi mutluluk ve işlevsellik kalitesini arttıran, daha rahat uyum içerisinde yaşamalarını sağlayacak kültürel ve doğal varlıkların bir plan program içerisinde oluştuğu bölüme denir. Temel doğal ve kültürel kaynakların korunması ve dengeli bir biçimde kullanılması çevre planlaması yaklaşımıyla yapılır. Tüm doğal ve kültürel kaynakların sürdürülebilir biçimde değerlendirilmesi, bir takım özel önlemlerle korunması ve yönetilme düşüncesiyle gerçekleşir. Tarihi ve kültürel çevrenin düzenlenmesi, peyzaj mimarları ve planlamacıların da sorumluluğu içerisinde yer alır ve bu mirasın korunması, sunulması ve yönetimi konularında yerlerini almaları gerekir.